Anne?
Ayşe'cim. Yavrum Alev'i gördün mü?
Yo, görmedim.
İyi misin sen?
Ben iyiyim. Sen iyi misin?
Aa, kahveleriniz geldi. Mis gibi.
Teşekkür ederiz.
Eline sağlık halacığım.
Afiyet olsun.
Alev'i gördünüz mü Cevriye Hanım?
Gördüm gördüm. Sabah erkenden Mert'cimle beraber çıkmıştı.
İş vardır herhalde.
Tabii tabii, çok çalışıyor ay parçası. Hani yüzünü gören cennetlik ayol.
Günaydın.
Günaydın.
Ay günaydın güzel kızım. Ay dünden beri yüzük diye diye bir hal olduk. Ay şu yüzüğü görelim artık. Ölüyoruz meraktan yani, değil mi? Ay, ay çok güzel.
Abim ne kadar zevkli adam.
Parmağına da tam oturmuş.
Maşallah parmaklar da uzun uzun ya, nasıl güzel yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ay, ay su damlam bir saniyecik takabilir miyim ben de?
Tabii, tabii buyurun.
Bu defa hata yapmak yok. Bana ufacık bir işaret versen. Ufacık.
Al bakalım güzel kız. Bir ömür böyle sağlıkla, huzurla, aşkla, böyle Ömer'cimle beraber inşallah yaşlanın. Bu yüzüğü de bir ömür tak inşallah güzel kız.
Amin. Ben bir odaya geçeyim.
Aa, tabii yavrum, rahatına bak sen.
Ya abim gerçekten çok zevkli. Çok. E hadi oturalım.
Hadi geçin.
Oturalım. Ayşe'cim bir iki süs yapalım diyorum bu havuzun etrafına ama.
Ben aslında...
Günaydın.
Günaydın. Bak aslında...
Ya ben çok acıktım. Yani normalde böyle olmazdı ama Hediye ablaya söylesek de biraz hızlandırsam acaba?
Olur. Tamam, ben söyleyeyim.
Böyle yakalanırsın işte.
Allah'ım ne yaptım ben ya? Nasıl yakalandım? Şimdi yüzüğün peşinden koştuğumu düşünecek. Yok yani neden aldığımı bilmesi lazım. İyi de ne diyeceğim ki?
Hediyeciğim, yardım ister misin?
Aa, yok Cevriye Hanım, bir şey kalmadı zaten.
Aa, ben de bunları kesivereyim bari. Ha?
Zahmet olacak ama size.
Aa, ne zahmet ayol, elime mi yapışır? <laughs> Aa, hayret! Alev suyunu içmeden gitmiş baksana.
Sabah erkenden çıktı.
Ha. Akşam tartışınca tabii dünürümle.
Demek o yüzden kırgındı.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi Hediyeciğim? Benim şu kibar, naif dünürümü bile dellendirdi ya. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Bak demedi deme. Bu kızda bir şey var. Ve yakında çıkacak kokusu. Hani her gün bir barutlaşıyor ayol. Aa.
Kolay gelsin.
Ay sağ ol güzel kızım benim.
Hediye abla, bugün kahvaltıyı biraz daha erken hazırlayabilir miyiz?
Oy acıktın mı sen? Tabii ayol bunlar böyle bu kadarcık yiyorlar. Yani benim diyet menüm bile bunların yanında kral sofrası ayol.
Yok, ben değil de.
Ha Ömer'cim acıktı ha.
Hemen hazırlıyorum ben.
Tamam, yardım edecek bir şey varsa.
Ay yok kuzum zaten Hediyeciğim her şeyi halletmiş. Ben de öyle yanında işte oyalanıyorum, bunları kesiyorum kızım.
Peki tamam, size kolay gelsin. Ben de odayı toplayacaktım.
Bak nasıl bir kibarlıktır. Ha, bu nasıl bir güzelliktir yani. Şu alev parçasına da biraz bulaştırsa ya. Ya ben en çok dünürüm için üzülüyorum ayol, günah yani.
<laughs> Ay ilahi Cevriye Hanım.